Annelerin bir otomobilden beklentileri biraz farklıdır. İşte karşınızda tüm bu beklentileri fazlasıyla karşılayan Fiat beş yüz L Anne Edition. Mesela çocukların desibeli yükseldikçe müziğin sesini otomatik yükselten bağırışma azaltıcı ses sistemi. Burun tıkatan kokulara karşı ortamın havasını anında değiştiren fırtına etkili klima. Her şeyden çok çocuklarının sağlığını düşünen anneler için tek bir tuşla ateş ölçen termal ateş ölçüm sistemi. Tartışmaları daha başlamadan bitiren çatışma engelleme sistemi. <laughs> Eminiz çok güzel olurdu. Ama böyle bir otomobil henüz yok. Tıpkı annelerimizin bir benzeri olmadığı gibi. Anneler gününüz kutlu olsun.